Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biraz ara verdik ama tekrardan başlıyoruz. Bugün çok ilginizi çekecek bir konuyla karşınızdayım. Aslında hayatımızda her zaman var olan, bazen varlığını bilmediğimiz, bazen varlığını hissettiğimiz, bazen istemeden hayatımızı şekillendirdiğimiz bir enerji konusuyla, yani çekim yasasından bahsetmek istiyorum size. Çekim yasası dediğimiz konu bayağı derin bir konu. O yüzden bir videoda anlatabileceğim bir şey değil. Çekim yasasını anlamak var ve uygulamak var. Ve çekim yasasını anlamadığımız zaman uygulama kısmında tabii ki ekside kalıyoruz. O yüzden önce bir çekim yasasını anlamak lazım. Çekim yasası nedir, ne değildir? Hadi bir çayınızı, kahvenizi alın, hep beraber bir sohbet edelim. Şimdi ben kahvemi aldım ve sizlerle sohbet için buradayım. Çekim yasası dediğimiz şey nedir peki? Çekim yasasının diğer anlamı nedir? Çekim yasası ne anlama geliyor? Çekim yasası bir enerjidir arkadaşlar. Bir ritüel, gizemli bir sır, çok büyük bir büyü gibi herhangi bir şey değil. Çekim yasası bildiğimizin çok ötesinde. Bizler kullandığımız cümlelerle, yaptığımız davranışlar ve hareketlerle zaten çekim yasasını hayatımızda her zaman kullanıyoruz. Siz çekim yasasına ister inanın, ister inanmayın, çekim yasası hayatınızda her an hem de her an devrede. Yani hayatınızda kötü bir şey mi var? Hayatınızda bir şeyler eksiliyor mu? Hayatınızda bir şey gelmiyor mu? Bolluk bereketiniz yok mu? Buna benzer birçok şey aslında sizin yarattığınız enerjiyle alakalı. Tamamen sizinle alakalı. Hatta bizim bu konularla alakalı çekim yasasını belirten aslında bir atasözümüz var. Belki daha fazla var ama ben birini söyleyeyim size. Diyor ki atalarımız, bir şeyi 40 kere söylersen başına gelir. Neyden korkarsan o senin başına gelir. Gerçekten hayatımızda hep bununla karşılaşmıyor muyuz? Şöyle bir durun, bir bakın bakalım. Gerçekten korktuğumuz bir şeyi düşündüğümüz zaman ya da içten içe korktuğumuz zaman gerçekten başımıza gelmiyor mu? Bunu hepimiz yaşıyoruz. Ya da bir şeyi çok istediğimiz zaman, onun için bir şeyler yaptığımız zaman bu gerçekten elde ettiğimiz bir şey olmuyor mu? Çekim yasası sadece istemekle alakalı bir şey değil. Yani çekim yasası şu demek değil. Benim durumum yok, bana 100.000 TL ver deyip böyle gözleri kapatıp birinin ya da bir şeyin elimize 100.000 TL koyması, havadan bir şeylerin gelmesi demek değil. Bir şeyleri istemekle çekim yasasını harekete geçirmiyorsunuz. Şöyle bir şey var evrende. Evrende neyi düşünürseniz, neye odaklanırsanız onu büyütürsünüz ve büyüttükçe somutlaştırırsınız. Yani bir konu hakkında kötü bir şey mi düşünüyorsunuz? O konu yavaş yavaş zihninizde büyür ve sürekli farkında olmadan Negatif bir enerji çekersiniz hayatınıza ve fark etmeden o negatifliği yaşarsınız. Yani korktuğunuz şeyi başınıza getirirsiniz. Ne düşünüyorsanız aslında siz osunuz. Neyi düşünüyorsanız, neye baskınsanız hayatınıza tamamen onu çekiyorsunuz. Çekim yasası bir enerji yasasıdır ve siz hangi enerjide olursanız o enerjiyi hayatınıza çekersiniz. Bunu asla ama asla unutmayın. Benim hayatımda çekim yasası aslında neredeyse bir 3-4 yıldır var. Hatta daha öncesinde de bildiğim ama hiç araştırmadığım bir şeydi. 3-4 yıldır araştırıyorum, okuyorum ama gerçekten uygulaması çok zor. Uygulayabilen gerçekten başarabilen. Çünkü biz zaten farkında olmadan başarıyoruz bunları. Farkında olmadan çekiyoruz hayatımıza. Fark ettiğimiz an, kontrol ettiğimiz an işte onu gerçekleştiriyoruz. Onu hayatımıza döküyoruz ve biz çekim yasasını yeterince anlamadığımız zaman onu harekete dökmek, onu davranışa dökmek, onu serbest bırakmak, isteyip serbest bırakmak gerçekten çok zor oluyor. Şimdi benim genelde size yaşadığım bir konudan bahsetmek istiyorum. Hayatımda bir insan var ve ben bu insanla tartıştığım zaman ya da ayrı düştüğüm zaman genelde onun adında ve onun soyadında onu bana hatırlatacak hep bir şeyler görürüm. Yolda yürürüm, onun soyadını görürüm. Bir şeyler yaparım, biriyle sohbet ederim. İsminiz nedir diye sorduğumda benim eski arkadaşımın ismini söyler. Muhakkak hayatınızda yaşıyorsunuzdur. Kırmızı bir araba istiyorsanız her zaman kırmızı araba görürsünüz. Herhangi bir isimde bir şey varsa hayatınızda onu çok düşünüyorsanız onunla alakalı bir şey görürsünüz. Ya da buna benzer başka şeyler de olabilir tabii ki. Ben kendimden örnek vermek istedim size. Peki çekim yasası ne değildir? Bir de bunu anlamak lazım. Çünkü bu kavramı çok karıştırıyoruz. Çekim yasasını anlıyoruz ama çekim yasasının ne olmadığını anlamıyoruz. O yüzden çekim yasasının ne olmadığını da öğrenmek lazım. Çekim yasası bizim için hayatımızı birdenbire değiştirebilecek mucizevi bir olay gibi görüyoruz. Yani sanki çekim yasasını kullandığımızda birdenbire trilyoner olacağız. Birdenbire hayatımız çok güzelleşecek. Birdenbire istediğimiz her şeye kavuşacağız. Birdenbire hayat döngümüz değişecek gibi düşünüyoruz ama aslında olay öyle değil. Bir şeye başlarken hep en kolayından başlarız değil mi? Çünkü işi bilmeyiz. Önce işi yavaş yavaş öğreniriz, sonra profesyonelleşiriz. Ama çekim yasasını düşündüğümüz zaman en kolaydan değil de sanki en zordan başlıyormuşuz gibi. Öyle değil mi? Bir anda hayatımız değişecek. Bir anda her şey çok güzel olacak. Bir anda çok kazanmaya başlayacağız. Biz böyle düşünüyoruz. Çekim yasası aslında böyle işlemiyor. Çekim yasası nedir biliyor musun? Çekim yasası neyi eksik hissedersen onu hayatına çekersin demek. Yani Para mı istiyoruz evrenden? Bana para ver evren. Evren ne anlıyor biliyor musun? Diyor ki sen beş parasızsın ve öyle olmaya devam edeceksin diyor. Yani senin parasız olduğunu biliyor. Sen eksiksen eksiği çekiyorsun hayatına. Evren sende olmayanı sana vermez. Sende eksik olan neyse onu sana vermeye devam eder. Sen beş parasız mısın? O yüzden beş parasız kalmaya devam edeceksin der. İşte bizim anlamadığımız kısım, evreni yanlış yorumladığımız kısım tam olarak bu. Çünkü biz zannediyoruz ki evrene evren bize para ver dediğinde evren bize para verecek. Aksine evrene sen parasız olduğunu söylüyorsun. Ben parasızım, bende para yok diyorsun. Evren sende olmayanı sana vermiyor. Evren tamamen aslında bu demek. Çok basit bir kavram aslında ama bizler biraz daha farklı yorumluyoruz bu kavramı. Evrende, enerjide şu vardır. Davranışlarınla sözlerin aynı olmalı. Mesela evrenden para istiyorsun ama akşama kadar yatıyorsun, çalışmıyorsun. Nereden gelecek bu para sana? Yukarıdan mı yağacak? Hayır. Ağzından çıkan cümle de senin davranışın da eşit olmalı. Biz ne kadar bir şeyi çok istediğimizi söylüyorsak onun bizde eksik olduğunu söylüyoruz. Bana para ver dediğimiz zaman bende para yok. Bana para ver demek istiyoruz. Bizim ona sahip olmadığımızı söylüyoruz. Ben paraya sahip değilim. Benim sahip olmadığım şeyi bana ver diyoruz. Ama evren ne diyor? Evren diyor ki ben sana senin sahip olmadığın şeyi veremem. Senin sahip olduğun şeyi sana daha çok verebilirim ama sahip olmadığın şeyi sana veremem. O yüzden yani gözlerimizi kapatıp ellerimizi açtığımız zaman çalışmadığımız halde evren elimize para koymayacak. Çok üzgünüm. Bu bir gerçek. Evrene bir şeyi oldurma telaşı vermemelisin. Olay nedir biliyor musun? Olay aslında tamamen enerjiyle alakalı. Hayatta huzuru bulduğumuz zaman, herhangi bir endişe içerisine girmediğimiz zaman, akışta olduğumuz zaman, herkes muhakkak böyle çok rahat olduğu, huzurlu olduğu bir an vardır. Biliyorsunuz o anı. Kafanız böyle çok rahat olur. O anı genel olarak yakalayabilirsek, dertsiz, tasasız, eksikliği yansıtmadan evrene, işte o an sizin frekansınız yükseliyor. Ve sizin frekansınız yükseldiğiniz zaman evren size yüksek frekansta bir hayat sunuyor. Yani bu da demek oluyor ki hayatınızda aslında içten içe neye sahip olmak istiyorsanız o frekanstaki, o enerjideki şeyi siz farkında bile olmadan size veriyor. Peki bu huzur duygusunu, bu anda kalma duygusunu nasıl yakalayabiliriz? Bu nasıl oluyor? Bunu nasıl elde edebiliriz? Çünkü hayat çok stresli. Her an bir şeylere moralimiz bozulabiliyor. Her an kötü hissedebiliyoruz ve bu çok normal bir duygu. Ama önemli olan kötü hissetmemek değil. Her zaman gülmek değil. Zaten bu huzur duygusu gülmek değil.
Rahat olmak, enerjide, akışta olmak. Bunu bilirsiniz, bunu hissedersiniz. Benim huzurda olmak dediğim şey kahkaha atmak demek değil. O yüzden kahkaha atmak zorunda değilsiniz. Huzur bu değil aslında. Siz ne zaman ki anda kalırsanız, akışta kalırsanız evren sizin için çalışıyor. Evren sizin yaydığınız enerjide hayatı size sunuyor aslında. Bunu nasıl dengeleyebiliriz? Nasıl kötü olayları daha çabuk atlatabiliriz? Çünkü huzurda olmak, kötü olay yaşamamak, kötü olay yaşadığımızda moralimizin bozulmaması demek değil. Yani moralimiz bozulabilir, üzülebiliriz, kötü şeyler yaşayabiliriz. Önemli olan onu en kısa sürede ve daha az hasarla atlatabilmek. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Daha farklı bir videoda anlatacağım size. Biz bir şeyi istediğimiz zaman hep şu kaygıya düşeriz ya. Ne zaman olacak? Nasıl olacak? Nereden çıkacak bu şans? Sorularıyla hep kendimizi sıkıştırırız ve sürekli o enerjiyi yayarız. Siz ne zaman olacak sorusunu sorduğunuzda bile evrene hep negatif bir enerji yayıyorsunuz. Eğer bu kaygınızı, bu gelecek kaygınızı, sorularınızı bir kenara bırakırsanız artık o kaygıyı unutmuş olursunuz. Soruları unutup sadece ana odaklanmak. Ne zaman olacak, nerede olacak demek değil. Bir de şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bir şeyi düşünmek istemediğiniz zaman, onu düşünmek istemiyorum dediğinizde onu daha çok düşünürsünüz. Yani neyi daha çok söylerseniz kendinize onu daha çok düşünmeye başlarsınız. Ben parayı düşünmek istemiyorum, paramın olmadığını düşünmek istemiyorum, bu enerji meselesini düşünmek istemiyorum dediğinizde aksine beyniniz daha çok çalışıyor. Daha çok düşünüyorsunuz o olayı. Bu konuda da kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Bunu nasıl geçirebilirim, bunu nasıl düşünmemeyi sağlayabilirim gibi soruları bir kenara bırakıp akışta olmak lazım. Akışta olmaya dikkat etmek lazım. Her zaman enerjinize iyi bakın. Her zaman akışta kalın. Bu video bir seri halinde olacak ve ben ilk serimi bu videoda bitirmiş oldum. Eğer videomu beğendiysen beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutma. Seni burada görmek beni daha çok heyecanlandırıyor. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Lütfen kendine çok çok iyi bak ve akışta kalmayı unutma.